Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball yirmi üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, uzun süredir çekmiyorduk ama artık çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, ben bayağı bir geliştim bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, öncelikle takımımı göstereyim size. Bakın takım böyle şimdilik. Şenol Güneş'i koydum. Bulamadım çünkü koyacak başka. Direkt Türkiye'mizi seçtik. Buradan yedeklerimize de bakalım böyle. Şimdi bir maça gireceğiz. Bir maç yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, hangisine girelim? Buna girelim. Yine ülke takımlarından devam edelim. Kim çıkacak bilmiyorum. Tunus geldi. Tamam. Tunus'la oynarız. Sıkıntı yok. Evet, Ramos'tan başladık. Lewandowski. Geçemedik. Bruno Fernandes kaptı. Ramos. Lewandowski'ye verdi. Lewandowski. Ah be. Tamam olsun. Atağımız iyiydi ama olmadı. Veremedik. Lewandowski. Lewandowski verdi. Ramos. Ah be. Kaçtı ucundan ama olsun. Portekizli oyuncu. Hasan Kutup oyunu başlatıyor. Tunus'un kalecisi. Aldık. Balde. Alberto Fernandez. Ramos aldı. Lewandowski'ye verdi. Ramos. Ramos neredesin Ramos? Alamadık. Jalal bin Fuat'tan Fernandes. Fernandes aldı. Lewandowski. Lewandowski. bir sıfır. Türkiye bir sıfır önde. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve Türkiye'nin ilk golü geliyor. Ramos'tan bir pas. Çok güzel bir şut ve gol. Tekrar izliyoruz. Evet. Lewandowski almaya çalışıyor, alamadı. Ramos'tan da döndü. Odegaard aldı. Fernandes'e verdi. Ramos. Lewandowski. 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 Roberto Lewandowski. İkinci gol. İkinci gol. Bakalım kaç gol atacağız ama çok güzel bir gol. Kalecinin ellerinden geçiyor top. Güzel bir pas ve güzel bir gol. iki sıfır. Direkt atak yapalım. Ramos aldı. Ramos gidiyor. Ramos. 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 üç sıfır. Gonçalo Ramos. üç sıfır. Kaleci sinirli. İşte Gonçalo Ramos'un bu topu alıp attığı gol. Ve Türkiye'nin üçüncü golü. Gol. üç sıfır. Aldık. Lewandowski'ye verdik. Lewandowski biraz zordan deneyeceğim. Hayır. Yanlış tuşa bastım. Aldı. Ve kornere gitti. Çarpıp. Kısa köşe vuruşu olarak yapalım biz. Buradan denesin bakalım. Oo! Çok güzel bir gol.
Çok güzel bir gol. Dördüncü gol. Kornerden dördüncü gol geliyor. Türkiye Tunus karşısında dört sıfır önde. Alamadık. Ha, top bize geçti. Fernandez'le deniyorum. Oo, kaleci iyiydi. Korner. Bu sefer aynı taktiği denemeyeceğim. Hayır. Kaçtı. Tamam olsun. Zaten dört sıfır öndeyiz yani. Lewandowski. Lewandowski. Biraz geç vurdu gerçekten. Lewandowski aldı. Ramos aldı. Ramos. Ramos vuramadı. Naim. Jordi Alba aldı. Lewandowski'den Ramos'a. Ramos. Ramos. beş sıfır. beş sıfır oluyor. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. beş sıfır. Beşinci gol de geldi. Direkt geçiyorum bu sefer. Fernandes aldı. Ramos. Lewandowski. Lewandowski. Ramos. Hayır. Hayır. Altıncı gol. Ama kaleci gerçekten iyi kurtardı. Ama fayda etmedi. Bruno Fernandes. Altıncı gol. Bakın bunu kurtarıyor. Bunu da kurtarıyor. Ama bunu kurtaramıyor. Bunu kurtarıyor. Ama bunu kurtaramıyor. Ve top ağlara gidiyor. altı sıfır ve ilk yarı bitti. İlk yarıda güzel başladık. Yani. yüzde elli üç topa sahip olma. on üç tane şutumuz varmış. Güzel. Direkt devam edelim.
Bir değişiklik yapmayacağım. Şimdi Tunus başlıyor. Evet. Top yine bize geldi direkt. Buradan deneyeceğim. Hayır, ucundan kaçtı. Tamam, olsun. Olsun, iyi yine de. Kötü değil. Topu aldık mı? Alamadık. Aldık. Topu direkt buraya pas veriyorum. Ramos. Ramos. Lewandowski'ye verdi. Lewandowski. Levan. Lewandowski. Robert Lewandowski. yedi sıfır. Hat-trick yapıyor Lewandowski. Üçüncü golü. Şöyle kaleciye pas verelim. Alamadık. Hep yanlış adam geliyor. Ramos aldı. Lewandowski'ye bıraktı. Lewandowski. Lewandowski. Kaleciyi şaşırtarak sekizinci golümüzü atıyoruz. Ramos. Onun da üçüncü golü. O da hat-trick yapıyor. İşte şaşırtmaya bakın. Ve sanırım sekizinci gol olması lazım. Aynen. sekizinci golümüzü buluyoruz. Dakika altmış dört. Ramos. Ramos aldı. Ramos. Ramos. Dokuzuncu gol. Dokuzuncu gol. yirmi altı numaralı formasıyla Gonçalo Portekizli Ramos.
Dokuzuncu gol. Hep bize pas geliyor. Ve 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 onuncu gol. Onuncu gol. ona sıfır. Onuncu gol. Direkt geçiyorum video çok uzamasın diye. Evet. Tekrar aldık. Ramos. Ramos. Ramos aldı. Ramos aldı. Lewandowski. Lewandowski. on birinci gol. on birinci gol. Direkt geçiyorum. on birinci gol. Alabildik mi? Aldık. Ramos'a verdi. Ramos gidiyor. Ramos. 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 on ikinci gol. on ikinci gol Ramos. Kanala abone olmayı ve bu videoda like atmayı unutmayın. Bu arada istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz yorumlara. Sizden beş like bekliyorum bu video için. beş like gelirse devamı gelecek. on ikinci gol. Ramos. Ah, alamadık. Aldık. Lewandowski. Lewandowski geçti. Levan. Lewandowski. Çok güzel bir gol. on üçüncü golümüz. Çok güzel bir gol. Bunun tekrarını izleyelim. Gerçekten çok güzel bir gol. Direğe çarptırarak giriyor. on ikinci gol. Evet. Hedefimiz on beşte. Bakalım on beş yapabilecek miyiz? Bu arada daha sanırım sekseninci dakikaya girmedik. Şimdi girmişiz sekseninci dakikaya. Ramos. Ramos. Ramos aldı. Ramos. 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 on dördüncü gol. on dörde sıfır. Ramos.
Direkt geçiyorum. on dördüncü gol. Aldık mı? Aldık. Ramos. Ramos. Ramos gidiyor. Ramos. Ramos. on beşinci gol. on beş. on beşinci gol. yedinci golü. beş gol de atabilirsek yirmi gol. Çok güzel bir gol yalnız. Hem çok güzel bir pas hem çok güzel bir gol. İşte Lewandowski'nin böyle verdiği pasıyla on beşinci gol. Evet. Hedef şimdi yirmi oldu. Ama yirmi yapamayız bence. Alamadık. Alın o topu. Topu aldık. Lewandowski ne yapıyorsun? Nereye paslar bunlar? Nereye? Çıkartma. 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 Ramos'a ver. Ramos. Hadi Ramos. Ramos. on altıncı gol. on altı. Ve sekizinci golü. Direkt geçiyorum. on altıya sıfır. on yedinci gol. on yedinci gol. Ama yirmi olmayacak. on yedinci gol. Ve hakem bitiriyor. on yediye sıfır. Gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.